Herkese merhabalar. Sizlerle kanalımda buluşmaktan çok mutluyum. Öncelikle herkesten kanalımıza abone olup like atmayı rica ediyorum. Başarılı oyuncumuz Akın Akınözü ile beraber yeni videomuzda hoş bulduk. Hercai dizisinin Miran'ı seyircileri tarafından sevilip beğeniliyor. Güzel arkadaşlar, Akın Akınöz'den yepyeni görüntüler, göz alıcı paylaşımlar geldi. Göz alıcı paylaşımları video haline getirerek kanalımda sizler için paylaşıyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yepyeni videolarımla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.